Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem, Transfer Sports Yenge Aslan kanalıma hoş geldiniz. Evet, artık Galatasaray gündemi o kadar yoğun ki her gün böyle sizlerin karşısına çıkmaktan ben mutluyum. Galatasaray gündemini takip ediyoruz. Her gün bir futbolcu ismi giriyor transfer listesine Galatasaray yönetiminin. E, tabii ki Osimhen konusu var. Ee, yine gündemim çok yoğun. Şöyle bir başlıklarımıza bakalım. Evet, Laporte yine gündeme geldi. Galatasaray sürpriz bir ismi Ahmetcan Kaplan'ı istiyor. Aslında Ahmetcan Kaplan ismi daha önce yine ara transfer döneminde de şöyle bir gündeme gelmişti. Evet, Icardi'nin onay verdiği bir golcü var. Kim bu golcü? Birazdan bahsedeceğim. Evet, yine Ronaldo'nun Galatasaray'dan istediği bir oyuncu var Al Nassr kulübüne. Kim acaba bu oyuncu? Ve evet, Okan Hoca'nın keşke bu stoper olsa dediği isim var. Hepsini hepsini konuşacağız. Joao Felix, Højlund isimleriyle ilgili yine haberlerim var. Evet, yoğun bir gündeme hazırsanız ben de hazırım. Evet, başlayalım. Tabii ki aboneliklerinizi de, yorum, beğeni, görüş ve hype'larınızı da bekliyorum sevgili takipçilerim. Şimdi Osimhen'le giriş yapmak istiyorum. Çünkü halen Galatasaray'ın birinci gündem maddesi olarak devam ediyor Osimhen. Şimdi arkadaşlar, bayram sonrası artık Haziran'ın böyle on beşleri on altıları gibi, hep bunu söyledim. Osimhen'in karar vermesi Haziran ortalarını bulur dedim. Şimdi artık bence e, iyi haberi, mutlu haberi, e, kırmızıyı vereceğim zaman az kaldı. Adım adım artık bence Osimhen'le ilgili müjdeli habere doğru gidiyoruz sevgili takipçilerim. Şimdi benim edindiğim bilgilere göre, aldığım duyumlara göre aslında Al Hilal Kulübü'nün de böyle kalkıp da e, Osimhen'le net bir şekilde görüşüp başvurup Galatasaray yönetimine de Osimhen'e de böyle karşılıklı bir araya gelinip kırk beş milyon euro yıllık maaş teklifleri e, pek aslında gerçeği yansıtmıyor. Yani şu anda esasında bu kadar yüksek maaşlar konuşulmuyor. Yani evet, Al Hilal Kulübü'nün e, Osimhen'e ilgisi var. Ancak bu biraz da Suudi basınının da e, abarttığı bir durum. Yani Osimhen'e verilen ücret aslında otuz milyon eurolarda gibi. Yani Al Hilal Kulübü'nün de yıllık kırk beş milyon euro gibi e, bir teklifi yok. Ve Avrupa kulüplerine geldiğimizde de işte Avrupa kulüplerinden de yine söyledim bir önceki videoda, Osimhen'in veya Galatasaray'ın kapısını çalıp işte, e, şu kadar para veriyoruz, Napoli'ye de bunu verdik, Osimhen'e de yıllık bu kadar ücret veriyoruz deyip böyle tam anlamıyla net olarak gelen bir Avrupa kulübü de yok ki şunu hep söyledim. Avrupa kulüpleri içerisinde Galatasaray Avrupa kulüplerinin üzerinde bir teklifte bulundu Osimhen'e. Şimdi hemen şu detayı da vermek istiyorum. Şimdi Başkan Dursun Özbek'le Osimhen bayram sonrasında tekrar e, bu durum için bir araya gelecekler ve burada konuşulan şu ki eğer Osimhen fiyatı biraz daha arttırır mısınız derse ki Galatasaray yönetimi on altı milyon euroya kadar çıktı yıllık maaşta. Ee, Başkan Dursun Özbek'in yirmi milyon euroyu da Osimhen'e vereceği bilgileri var sevgili takipçilerim. Yani Galatasaray yönetimi Osimhen için yıllık yirmi milyon euroya çıkacak arkadaşlar. Aslında dediğim gibi bu kadar uzatmaya gerek yok. Sözün özünde şu anda Galatasaray kadar net, bu kadar istekli ve bu kadar iyi şartlarda Osimhen'in karşısına çıkan bir kulüp yok. Hepsi böyle bir söylem sevgili arkadaşlar. Ne dedik? Okan Hoca da zaten bunu yayıncı kuruluşta yaptığı röportajda söyledi. Osimhen hiçbir arkadaşıyla vedalaşmadı. Bu da sanki geri geleceği anlamını taşıyor dedi ki gerçekten veda etmesi gerekiyordu. yüzde elli bir dediğimiz Osimhen ihtimali bence elli birin de üstüne doğru gidiyor sevgili takipçilerim. Evet, Osimhen'i dediğim gibi burada inşallah kırmızıyı vereceğiz. Umuyorum gelişmeler bu yönde. Galatasaray yönetimi daha ne yapsın? yirmi milyon euroya kadar çıkıyor, verecek sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi gelelim diğer gündemimize. Galatasaray Laporte'un peşinde, transfer çalışmaları tabii ki başladı ve önemli bir yıldız Laporte ismi. Suudi Arabistan Pro Lig'de Al Nassr'da forma giyiyor. otuz bir yaşındaki stoper ve e, sarı kırmızıların listesinde Aymeric Laporte ismi e, ve İngiliz stoperin de pardon İspanyol stoperin de Al Nassr'dan ayrılmaya sıcak baktığı söyleniyor ve Avrupa'dan gelecek tekliflere de açık olduğu biliniyor Laporte'un. Şimdi Laporte'un Suudi Arabistan kulübüyle sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek sevgili takipçilerim ve hemen karnesine baktığımızda bu sezon Al Nassr'da otuz resmi maça çıkıp beş gol atan Laporte Avrupa'ya geri dönerek aslında Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Laporte iki bin yirmi üç yaz transfer döneminde Manchester City'den Al Nassr'a yirmi yedi nokta beş milyon euroya transfer olmuştu. Şimdi Galatasaray'ın artık bu sene Şampiyonlar Ligi gibi bir avantajı var, bir kozu var ve aslında baktığımızda bütün bu yıldız isimler de Şampiyonlar Ligi'nde oynayan kulüplere gelmek istiyor. Dediğim gibi Laporte'un da sıcak baktığı söyleniyor. Evet, bu arada Alman Bild gazetesinde yer alan bir başlık dikkatimi çekti. Sané gitgide Galatasaray'a yaklaşıyor. Galatasaray Sané'nin işini bitirmek üzere. Sané ile ilgili ciddi görüşmeler, ciddi temaslar devam ediyor. Az kaldı diyebilirim. Sané transferinde de gerçekten olumlu devam ediyor süreç. Şimdi Galatasaray Ahmetcan Kaplan'ı istiyor dedim. Ee, biliyorsunuz Trabzonspor altyapısında yetişen bir isim Ahmetcan Kaplan. Ee, daha önce aslında devre arasında da Ahmetcan Kaplan ismi geçmişti eğer hatırlarsanız. Ee, yirmi iki yaşında genç bir oyuncu, stoper. Ee, Ahmetcan Kaplan da Şampiyonlar Ligi, işte az önce de dediğim gibi Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Galatasaray'a sıcak bakıyor. Şimdi e, Ahmetcan'ın yıllık ücret talebinin iki buçuk milyon euro civarında olduğu bilgisini aldım. E, Ahmetcan'la aynı zamanda e, Trabzonspor ve Fenerbahçe'de ilgileniyor. Genç bir oyuncu, yerli bir oyuncu, yani Türk bir oyuncu. Ahmetcan Kaplan'ın Ajax'la otuz Haziran iki bin yirmiye kadar sözleşmesi bulunuyor. Şimdi sevgili takipçilerim, siz ne düşünürsünüz Ahmetcan Kaplan'la ilgili? Hani böyle genç yıldızların da e, bulunması taraftarıyız ya, yirmi iki yaşında e, Türkiye Ligi'nden çıkmış bir oyuncu. E, Ahmetcan Kaplan transferi olur mu? Sizler ne dersiniz? Şimdi Icardi'nin onay verdiği bir golcü dedim. Ee, Icardi'nin Okan Hoca'ya evet bu doğru isim, bu ismi transfer edebiliriz dediği bir isim var. Evet, şimdi Osimhen'in kalması en büyük hedef tabii ki. İşte ne dedik? yüzde elli bir ihtimal ki üzerine doğru çıkıyor. Ancak tabii ki yine de Osimhen'in olmaması dahilinde de Galatasaray yönetiminin B planları elbette ki devam ediyor ve Galatasaray'ın hedefleri arasında sezonu on üç gol ve dokuz asistle tamamlayan Göztepe'nin golcüsü Romulo yer alıyor. Romulo ismini de yine sizlere bahsetmiştim. Ee, şimdi sambacı oyuncu için İzmir ekibinin istediği rakam, aklında olan rakamın on beş milyon euro civarlarında olduğu söyleniyor. Ee, çok büyük bir rakam değil bu, verilmeyecek bir rakam değil. Ee, şimdi Tabii ki bu bölgeye golcü olarak Kolo Muani, Jonathan David, Dusan Vlahovic, Darwin Núñez isimleri de var ki birinci e, önceliğimiz Kolo Muani eğer Osimhen giderse ve Jonathan David, ama Jonathan David için Napoli'nin devreye girdiği, Napoli'nin menajeriyle Jonathan David için görüştüğü ve anlaşmaya vardığı gibi bir şeyler söylemiştim. Şimdi tabii ki bu isimlere baktığınızda bir Kolo Muani, Jonathan David, işte Dusan Vlahovic gibi isimlere baktığımızda elbette ki hani Romulo bunların arasında tabii ki biraz daha düşük standartta bir oyuncu. Ancak bu isimlere de baktığımızda işte Kolo Muani gibi isimleri almak için de Galatasaray'ın kasasından yüz milyon euro gibi rakamlar çıkıyor. İşte maaşı, bonservisi, imza parası, bonusları. Yani evet bu yıldızları almak istiyor Galatasaray ama gerçekten yüz milyon euroyu da gözden çıkartması gerekiyor. Fakat Romulo'ya baktığımızda on beş milyon euro gibi bir fiyata Romulo gibi iyi bir oyuncu da alınıp üç dört milyon euro arasında maaş ödenerek e, otuz milyon gibi bir rakama dört yıl bağlayabilir Galatasaray. Bu yönde de bir planı var ki Romulo da iyi bir oyuncu. Bu sezon Göztepe'de özellikle e, ön plana çıktı. Şimdi tabii e, esas şunu demek istiyorum. Romulo'nun Galatasaray'da hani bu kadar adının ön plana gelmesinin işte birinci faktörü de Icardi. Ee, Icardi'nin Romulo için Arjantinli futbolcuya onay verdiği söyleniyor. Yani Okan Hoca'ya bu doğru isim. E, o Romulo'yu alabiliriz. Bence Galatasaray takımında iyi işler yapar dediği de gelen bilgiler arasında. E, Icardi de onay verdiyse Romulo da düşünülebilir. Siz ne dersiniz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Şimdi e, bir haberimde demiştim ki e, Al Hilal Kulübü aslında Osimhen'den ziyade şimdi bu son günlerde Ronaldo ismine de yöneldi. Çünkü daha marka, daha yıldız bir ismi kadrosuna katmak istiyor ki onlar hem ligini hem takımlarını parlatmak istiyorlar aslında böyle yıldız transferleri yaparak. Şimdi tabii ki Al Nassr Kulübü de Ronaldo'yu bırakmak istemiyor. E, Ronaldo'yu kadrosunda tutmak için de Al Nassr Kulübü yine böyle yıldız transferler yapmayı amaçlıyor ki hani büyük oyuncular gelsin, Ronaldo da ikna olsun ve Al Nassr'da kalsın. Şimdi sevgili takipçilerim, şu anda e, Al Nassr Kulübü Ronaldo'nun kalması için Liverpool'da forma giyen Kolombiyalı kanat oyuncusu Luis Diaz ve Feyenoord'da öne çıkan Slovak stoper David Hancko'yu almakla ilgileniyor. Ee, ve Gelen ilk bilgilere göre de Ronaldo'nun Al Nassr'da görmeyi istediği bir isim daha varmış. Bu da Galatasaray Kulübü'nde forma giyen <laughs> bizim çok sevdiğimiz Gabriel Sara. Evet, şaşırdınız mı? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Suudi kaynaklara göre sambacı oyuncu Al Nassr, sambacı oyuncu için Al Nassr, Luis Diaz ve Hanko'nun işini bitirdikten sonra Ronaldo'yu kalmaya ikna edip Galatasaray'ın yıldızı Gabriel Sara'yı da e, Al Nassr'a transfer etmek istiyormuş ve e, Ronaldo da Gabriel Sara'nın ismini vermiş. Ne dersiniz? E, biliyorsunuz Galatasaray yönetimi de Gabriel Sara için elli milyon euro istemişti. E, hani baktığımızda Suudi kulüplerinde para çok. elli milyon euroyu da Gabriel Sara'ya verebilirler. Yeter ki Ronaldo Al Nassr'da kalsın diye Al Nassr kulübü bu fedakarlığı da yapabilir. elli milyon euroyu da verebilir. Gerçekten transfer gündemi hakikaten çok böyle değişik e, gündemlere gebe olacak. Bakalım, izleyelim. Şimdi evet, Galatasaray'da transfer arayışları tam gaz devam ederken Okan Hoca'nın istediği bir isim daha var. Tabii ki ilk öncelik hani e, tabii ki stoper arıyor Galatasaray yönetimi ama öncelik elbette ki Osimhen, forvet on numara. Ancak e, tabii ki bir stopere de ihtiyacı var Galatasaray takımının. Çünkü Okan Buruk üçlü oynayabilecek bir ismin de peşinde ve bu anlamda da Galatasaray Scout ekibinin ve Okan Buruk'un keşke olsa dediği isimlerden birisi olarak karşımıza Josip Šutalo ismi geldi arkadaşlar. Evet, Hırvat stoper için Galatasaray yönetiminin bir girişimde bulunduğu bilgisini aldım. Şimdi baktığımda Galatasaray dışında Premier Lig ve Bundesliga takımları da Hırvat oyuncuya ilgi gösteriyormuş ve Şutalo'nun durumu taraftarlar tarafından da yakından izleniyormuş. Dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında yirmi milyon euro karşılığında kulübe katılan yirmi beş yaşındaki Hırvat defans oyuncusu takımının da önemli temel taşlarından biri. Taraftarın sevdiği bir oyuncu ve taraftar da takip ediyor. Ancak dediğim gibi Okan Hoca'nın da beğendiği bir stoper olarak gündeme gelmiş Josip Šutalo. Sizler ne düşünürsünüz bakalım. Evet.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu ile ilgili bir gelişme vermek istiyorum. Biliyorsunuz Benfica'ya transfer olan Kerem Aktürkoğlu gösterdiği performansla Portekizlerin kalbini kazandı. Aslında bizlerin de göğsünü kabarttı. otuz lig maçında on bir gol ve on bir asistle yirmi iki gol ile sezonu tamamladı milli oyuncumuz ve toplamda Benfica'da elli beş maça çıktı. on sekiz gol attı, on altı da asist yaptı, otuz dört gol katkısı verdi. Muhteşem bir rakam. Öyle değil mi arkadaşlar? Kısa bir süre önce de dünya evine girdi Kerem Aktürkoğlu biliyorsunuz ve bu sezonda Avrupa devlerini peşinden koşturuyor. Gerçi e, Kerem'in e, şimdi kısa bir dönem içerisinde Benfica'dan ayrılmak gibi bir düşüncesi yok ama ne olur belli olmaz. Baktığımızda da Benfica milli takım oyuncusu, milli futbolcumuz Kerem Aktürkoğlu için kırk beş ile elli beş milyon euro arasında bir transfer bedeli belirlemiş. Evet, her ne kadar Kerem Aktürkoğlu dediğim gibi Benfica'dan ayrılmayı düşünmese de Liverpool'un da peşinde olduğu söyleniyor. Eğer Liverpool'da kırk beş elli beş milyon euro arası bir bonservis ödeyebilirse Kerem Aktürkoğlu Liverpool'a gidebilir. Bunu da böyle bir bilgi olarak vermek istedim. Hızlı hızlı haberlerime devam ediyorum. Bana Joao Felix'i soruyorsunuz. Joao Felix de Galatasaray'ın takipte olduğu bir isim. E şimdi aslında Galatasaray bugün istese Joao Felix'i İstanbul'a getirebilir. Ama Galatasaray yönetimi de hani Şampiyonlar Ligi'nin e, Eylül'de başlayacak olması gibi sebeplerle daha vaktinin olması nedeniyle biraz da ağırdan alıyor. Tabii ki öncelik Osimhen, Osimhen belirlenecek ki e, transferde daha net yol alınabilsin. E, şimdi Benfica aslında e, geçen sezon Joao Felix'i almayı denemişti. Hayal kırıklığı yaşadı. Şimdi geri almak istiyor. Aslında Benfica Joao Felix'i Kulüpler Dünya Kupası'nda Benfica formasıyla görmek istiyor ve bir kiralama anlaşması yapmak istiyor. Maaşının bir kısmını karşılamak istiyorlar Joao Felix'in. Kalanının da Chelsea tarafından ödenmesini istiyorlar ve bu anlamda da Joao Felix'e bir teklif gidecek. Ancak işte hani hep diyoruz ya, transferler de o kadar hızlı yurt dışında da gelişiyor ki hani Galatasaray'da istediği isimler için de bir an önce adım atmak zorunda. Yani Joao Felix belki de elden kaçabilir çünkü Benfica gerçekten oyuncusunu istiyor. Benfica formasıyla görmek istiyor. Højlund'da da işler karıştı sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz yine eğer Victor Osimhen olmazsa diye Galatasaray yönetiminin gündeme aldığı isimlerden biri de Rasmus Højlund'tu. Ve şimdi e, Inter son günlerde Højlund'un menajeriyle iletişime geçmiş arkadaşlar. Ve iddialara göre Manchester forvet hattını tamamen yenilemek istiyor. Bu kapsamda Matheus Cunha'yı transfer etti kulüp. Ancak dediğim gibi Manchester transferler yapmaya devam etmek istiyor ve gündeme gelen bir isim de Højlund ismi olmuş. Yani Galatasaray'ın da istediği bir isim ancak Manchester'ın da takibine girmiş Højlund. Evet. Şimdi baktığımda gündemin bu kadar. Sané'yi de söyledim. Bernardo Silva'da da gelişmeler iyi yönde devam ediyor. Ancak tekrar gündemimin başına dönersem Osimhen'le ilgili kararı bayram sonrasında e, buradan verebileceğimizi düşünüyorum sevgili Galatasaray ailem. Evet, şimdilik benden gündem bu kadar. Yine yoğun ve e, hızlı bir videoyla karşınızdaydım. Elbette ki şimdi videomun altına yorumlarınızı bekliyorum. Zira her birinizin mesajını okuyorum. Hepinize cevap yazıyorum. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi de bekliyorum elbette ki. Özellikle transfer döneminde abonelikleriniz benim için çok kıymetli. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.